Item block in this slot. Victory.
Ya.
Kırmızı şortlu.
Düzenin üstüne kur bir düzen. Rahatım bro bak çekerim emanet. Onu da yaparım dostum hadi sağ çek. Gözlerimi kapatıyorum hadi sağ çek. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. İşleri kurarım baba pas geç, elimde tesbih. Keke sabret siktir ettim seni. Hadi sağ çek kurarım bir düzen onu da takip et. Yağacak mermiler üzerini tek tek. Kralımdan yemedim vazgeç. Başımız çıkmaz beladan bu yüzden bence geri çekil tek tek. İşleri kurarım baba pas geç, elimde tesbih. Keke sabret dönecek devran bizi de bak gülecek. O yüzden takma dayıko es geç. Umudun peşinden koşan çocuklar onlardanız baba biz de onlardan. Yara alındı çok kez dayıko onlardanız lan biz de onlardan. Başımız çıkmaz beladan. Memurlar paso kapıda 7/24 işler dönüyor bizim çocuklar yine yolunda. Bırakın da yüzümüz gülsün elbet düşmesin birine falan. Bırakın da yüzümüz gülsün elbet düşmesin birine falan. Yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert. Sus amına koyayım. Pro pro pro. Düzenin üstüne kur bir düzen. Rahatım bro bak çekerim emanet. Onu da yaparım dostum hadi sağ çek. Gözlerimi kapatıyorum hadi sağ çek. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Düzenin üstüne kur bir düzen. Rahatım bro bak çekerim emanet. Onu da yaparım dostum hadi sağ çek. Gözlerimi kapatıyorum hadi sağ çek. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Sonucuna katlandım vazgeç. Yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert, yok dert, yok dert, Allah'a şükür yok dert.
Neyi başaramadın amına koy?